Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Vallahi 2 gün oldu arkadaşlar. 2 gündür video çekmiyoruz. Yemin ediyorum video çekmeyi çok özledim. Sizleri çok özledim. Sohbeti, muhabbeti, yorumları okumayı, her şeyi çok özledim. İnşallah sizler de beni özlemişsinizdir. Ya da özlemişsinizdir diyeyim. Gökhan, sence özlediler mi beni?
Bence özlediler abi.
Ne kadar özlemişlerdir?
Az ya.
Az değildir lan, çoktur oğlum. Bana Instagram'dan, yorumlardan deli gibi mesajlar geliyor. Video nerede kaldı? Video nerede kaldı? Herkes yazıyorlar. Herkes beni çok özledi. Eminim beni de geçtim, evlatları da özledik yani. Öyle böyle değil. Arkadaşlar 2 gündür şehir dışındayız. Şehir dışına çıkma durumumuz oldu biliyorsunuz. Yeni evlatlar gelecek dedim. Instagram'dan beni takip edenler durumu zaten hepsi hakimdir. Bahçemize yeni 2 tane efsane köpek getirdik. Birisi Anadolu çoban köpeği, diğeri Cane Corso. Bugün size ilk olarak Asya kızımız Anadolu çoban köpeği olanın videosunu çekeceğim. Eğer ki isterseniz hemen ardından da Cane Corso yeni oğlumuz Hector'un videosu da gelecek ama getirdiğimiz evlatları bir gün. Hani görünüşleri ayrı bir şey zaten. Görünüşler süper abi.
Bir de özgüven.
Hayvanların ikisi de kalite. He?
Özgüvenleri abi.
Özgüvenin öz evlatları. Yeni bir tabir çıkardık, özgüvenin öz evladı diye. Abi özgüvenleri bir görün ya. Hector'da yeni getirdiğimiz kızımız Asya'da muhteşem özgüvenler. Hele ki Asya dişi olmasına rağmen ayrı bir özgüvenli. Bak şu anda görüyorsun etrafında kimse yok. Gel abi. Köpeklerin çoğunu kapattım. Şu an sadece dışarıda Arjantin'in öz evladı. Tyson'da Anadolu'nun öz evladı ayı var. Tamam mı? Diğer herkesi kapattım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz videolarda çok kargaşa oluyor ve bu sefer de bu köpeklere güvenemedim. Mesela Diablo geldi Gökhan. Dışarıdakilere saldırmadı, hatırlıyorsun değil mi?
Aynen.
Saldırmadı, sözümü dinledi ama yeni getirdiğimiz iki evlat abi dişi erkek ayırt etmeden herkesi çekmeye çalışıyorlar. Dedim şimdi ne olur ne olmaz, ikisi de bir de çok güçlü. Hiç dedim riske girmeyelim. Diğer dedim evlatların hepsini kapayalım. Sadece Tyson babayla ya gel buraya gel, seni kapamayacağım gel. Bu da kapayacağım sanıyor. Benden kaçıyor ama şu tipleri bir çek bakayım sen. Bebeklerim ne haber? Baron, Pusat, Tosun, Gece, Natasha, Karam, Kaplan. Hepsini kapattım. Tyson sen de kapayım mı buraya? Tyson, Tyson. Kızlarım kusura bakmayın, kavga çıkabilir. Duydunuz mu? Abi Baron'daki boya bak hele Gökhan. Hatta yeni gelen dişiyi ben ayıyla çekmeyi düşünüyordum da. Belki ilk çiftleşmeyi ayıyla yaparız, ikinciyi baronla yapmayı düşünüyorum. Baron çok boylu, ayıyı da geçiyor hatta. Daha yavru olmasına rağmen. Siz bir de şey, hatta burada belli oluyor mu biraz? Bak şu an emsaller değil mi?
Aynen.
Sanki baron hatta bir tık daha uzun lan.
Yüksek baron.
Yüksek bir de baron daha ayı gibi fiziği oturmadı ki kardeşim. Hadi ayı hastalığa yakalandı, zayıf. Tamam o fizik toplayacak da boy olarak baktığın zaman omuz boyu olarak baron da bir yaşına gelmeden 11 aylık 11,5 aylık olmasına rağmen gelişimi muazzam. 2 yaşına geldikten sonra da onu düşünemiyorum ben. Hatta yeni dişi gibi olur belki. Çünkü yeni dişi şu anda bahçenin en uzun köpeği abi. Bak denedik bir baktık şöyle bir dışarıdan. Size yemin ediyorum bahçenin en uzun köpeği. Zaten birazdan göreceksiniz. Sizden de bir ricam var. Beni kırmayın. Lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup video yorum atarsanız çok sevinirim. Bu arada biliyorsunuz en çok yorum atanları paylaşıyorum. Gökhan son video kardeşim. Kaç yorum gelmiş baktın mı sen?
Bakmadım abi.
Tahminde bulun.
6000.
Bakmışsın yalancı seni.
Vallahi bak.
Yemin et lan bakmadın ha.
Vallahi ekmek nimet Kur'an çarpsın ki bak.
Vallahi helal olsun o zaman.
Ha istiyorsan gel al.
Müneccim gibi adamsın. 6000 doğru kardeşim. Harbiden 6000 yorum geldi.
Ben 5600 diyecektim ilk baş.
He he.
Ardından dedim ki 6000.
Yok 6000 yorum gelmiş. Abi ben şaşkına dedim. Vallahi arkadaşlar hepinize verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yanımda olduğunuz için hepinize minnettarım. Şu anda da videoya 3 kişiyi koyuyorum. En çok yorumu ekleyin. Tabii ekleyemediklerim kusura bakmasın. Sadece 3 kişi eklediğim için seçebildiklerimi ekrana koydum. Bu videoda atabildiğiniz kadar yorum atın. Bir sonraki videoda da onları paylaşacağım arkadaşlar. Ayıcan! Sana yeni dişi getirdim oğlum. Mutlu musun? Bak baba sizi nasıl düşünüyor görüyorsun değil mi? Millet kendi köpeğinin sadece bakımını geçtim, eşleşmesini bile düşünüyoruz. Artık öyleyiz yani. Evlatlarımızı her koşulda mutlu etmemiz gerekiyor. Doğru mu Gökhan?
Aynen öyle abi.
O kadar iyi bir babayım. O kadar ince ruhlu bir babayım. Evlatlarım benim gibi bir babaya sahip oldukları için çok mutlular. Değil mi aslanlarım benim? Ayıya bak ayıya. Oh, aslanım benim lan. Nasıl seviyorum lan onu ben. Nasıl seviyorum lan bunları ben. Ha, gel bakın buraya gel. Gene gaza geldin sen gel. Gel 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 gel. Gel. Gel lan gel. Hadi bakayım. Hadi aslanlarıma bak sen. Allah'ınıza kurban. Şimdi diyeceksiniz Diablo nerede? Bu gençleri buraya topladık. Gel abi. Diablo'nun da yerini değiştirdim arkadaşlar. Ayıya bak lan aslanım benim be. Makina mısın lan sen? Makina mı lan bunlar? Gel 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 gel. Şimdi dişi atlamamış değil mi? Dişiyi de şurada uzaktan göster, sakın zoom yapma. Şu an o kafeste arkadaşlar, birazdan çıkaracağım onu. Hatta ilk çıkaracağım, sonra bir riske gireceğim Gökhan, salacağım. Sence kapışır mı? Ben %50 diyorum.
Bence abi. Ben de %70 falan diyor.
Vallahi çok sert. <laughs> Erkek merkek tanımıyor abi.
Acayip sert.
Çok fena bir şey ya. Aha burada kim var? Kraliçe.
Tayfun abimin en çok sevdiği köpeklerden. Erkek bozan.
Ya yeni getirdiğimiz köpek harbiden erkek bozan. Anadolu'nun öz evladı, Anadolu çoban köpeği. Ayıya muhteşem eş olacak. Ayı Raşa'yla bak ne güzel yavrular çıkardı. Kısa olduğu halde Raşa biliyorsun. Bu köpek çok boylu. Aha böyle köpekler çıkacak.
Bir de sallı.
He.
Uzun.
Abi çok felaket bir şey ya. Marla marla. Kraliçe Marla'mı da şimdi buraya kapattım arkadaşlar. Tyson baba, Tyson diyorum. Diablo babayı da buraya aldım. İkisi nasıl olmuş burada?
Biz bu hayvanın ismine alışamayacağız, gidecek ya.
Vallahi hayvan biz alışamadık abi, hayvan nasıl alışsın?
Aynen.
Şöyle bir yakından çek ikisini kardeşim. Kraliçe Marlam'la Diablo'yu yan yana koydum buraya. İkisi 10 numara durdular burada. Aslanlarım benim. Diablo'nun içeri tarafı da kapalı biliyorsunuz. Bu duvarlar kısa normalde. Burada Escobar kalıyordu. Escobar'ı buraya almıştım. Şimdi Escobar'ı arkaya taşıdım arkadaşlar. Diablo'yu dedim buraya koyayım. O kafes de büyük olduğu için hepsini oraya toplayayım. Şu anlık burada evlatların sağlık durumları iyi. Sadece şöyle bir sıkıntımız oldu. Biliyorsunuz aşırı bir yağmur yağdı. Yani öyle böyle değil arkadaşlar. O yüzden aşağı kafeslerimiz su bastı. Marla seni ne kadar seviyorum Marla. Marla ne kadar masum bakmıyor mu bana?
Aynen abi.
Marla'mı şimdi kulaklarını ısıracağım, onu seveceğim, bağrıma basacağım. Saatlerce Marlam Marlam diye sıvazlayacağım kızımı ben. Kim var burada kim? Diablo, Diablo. Aha. Aha aslanı çek be. Faysal yeni gelen Asya'ya niye anırıyorsun oğlum?
Özlemişim oğlumun anılmasını ya. Vallahi billahi huzur veriyor bana ya.
Abi telefonla zil sesi yapsana.
Az kaldı öyle yapacağım. Zil sesi yapacağım Faysal'ımın sesini ya. Alarm sesi yapacaktım. Dedim şimdi alarm sesi yaparsam o huzurla kalkamam. Hoşuma gider. Daha çok dinlerim diye. Alarm sesi yapmadım ama telefon sesi olur kardeşim. Reyna. Ne haber kızım benim? Aslanım benim be. Bak gel kardeşim yakından çek. Yağmur yağdı arkadaşlar. Kafesler hep battı. Her yer çamur gördüğünüz gibi. Maraz Apollo. Gençler ve kendini genç hissedenler. Oğlum Hector'la kapışmayın. Yeni gelen kanı kursu bunlarla az daha giriyordu birbirine. Çok fenalar arkadaşlar. Bakın buraları komple çamur oldu. Görüyorsunuz burayı. Joker'in burası keza aynı şekilde. Sonra prensesimi video için buraya koydum. Prenses normalde burada evde kalıyor. Hep soruyorsunuz nerede nerede diye. Az önce salıktı video çekeceğiz diye kapattım. Marlam'ın yavrularıyla beraber burada duruyorlar. Burayı da böyle su bastı arkadaşlar. Süslümü de Isabel'in yanına koydum. Tabii içeride odaları olduğu için sıkıntı yok. İçeride kocaman odaları var. Buraya çıkmıyorlar. Şimdi video çekiyorum diye Isabel geldi diye geldi. Abi buralara bir çözüm bulmamız lazım. Gökhan'la da bugün konuştuk. Yakın zamanda bir kamyon mıcır getireceğiz. Getirdiğimiz mıcırla bu kafesleri komple dolduracağız arkadaşlar. Yoksa bir yağmurda görüyorsunuz ne hale geldi yani. Tabii buraları yükseltme yapmamız lazım. Şimdi buranın böyle olmasının asıl sebebi burayı yükselttik. Bak bu taraf sulu değil şu an. Burası alçak kaldı. Alçak kalınca ne oldu? Gene su buraya birikti, anladın mı? Burayı komple doldurmamız lazım. Çok masraflı, çok işimiz var arkadaşlar. Hades baba, aslanım benim be. Gecenin öfkesi. Anadolu'nun öz evladı öz. Hades'in burası da böyle çamur oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bahçeye çıkmıyorlar. Genelde odalarında duruyorlar. Abi idare edecekler belli bir zaman. Zaten bahçe çok önemli değil. Biz kendimizi çıkarıp gezdiriyoruz bahçe içerisinde de. Tuvaletini artık içeri yapıyorlar. Burayı yapmıyorlar yani. İçeride temizliyorum ama buralar hep çamur oldu arkadaşlar. Buraları yükseltmemiz lazım. Gel bir de arkayı da gösterelim. Çünkü 2 gündür video çekmiyoruz ya, insanlar evlatları özledi. Ondan sonra yeni kızımız Asya'yı da gösteririm arkadaşlar size. Gelin.
Ya abi ya çamur ya ben giderim.
Allah için ya Allah'tan çizmem var ya. Sana da bir tane bu çizmeden yapalım da. Yoksa burada vakit geçiremeyiz kardeşim. Acayip çamur var. Ejder'le Şivas da burada da onları şimdi içeri kapattım arkadaşlar. Bu kafesi görüyorsunuz. Çamurdan ötürü temizleyemedim. Dedim içeride kalsınlar. Ondan sonracığıma asıl içeri koymamın sebebi de burayı devirdiler ya. Şila'yla Mazlum onlarla kapışmaya çalışıyor. Birbirlerini ısırmaya çalışıyorlar. Artık sırayla yapıyorum. Onlar salıkken bunlar içeride kapalı oluyor. Bunlar salıkken onlar kapalı oluyor. Ona göre bir sistem ayarladık. Onlar da burada duruyor arkadaşlar. Şila Mazlum yaramazlar sizi, yaramaz. Yaramazlar sizi. Normalde daha fazla köpek gelecekti. Fakat yeni gelen köpekler çok sert arkadaşlar. Arabanın içinde onların hepsini bir arada getirmemiz mümkün değil. Dalıyorlar. Dedim yapacak bir şey yok. Onlar da anlaşır demeyeyim de ona göre getirdik yani. Escobar da burada Sevda'nın yanında şu an. Esko, Esko. Yakışıklı oğlum benim. Sevda ile oynuyorsunuz mu? Sevda. Güzel tatlı kızım. Escobar buna çiftleşmeye mi çalışıyor? Escobar sakın öyle bir hata yapmasın.
Fazla ne bitmez kız Varmış abi ya.
Ben anlamadım ki kardeşim, uzun vadeli kızana mı girdi bunlar? Çözemedim ben ya.
Ben geldiğim günden beri kızam, ben geleli neredeyse bir ay olacak.
Yok kızanı geçti sayılır ya. Sara da aynı.
Aynen.
Valla düşük iğnesini vurduk, bir sıkıntı mı yaptı, ne yaptı anlamadım ama geçmek bilmedi harbiden kardeşim. Keribar'ı mı soruyorsunuz? Keribar gel kızım. Keribar da bu kafeste arkada duruyor şu anda. Diğerleriyle beraber salamıyorum onu. Çünkü kavga etmeye çalışıyorlar. O yüzden Keribar da burada, haberiniz olsun. Şimdi gelin yeni kızımızın yanına geçelim. Sizler de o sırada beni kırmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Faysal ne haber oğlum Faysal? Faysal da az önce yeni kızın yanına Asya'ya gitmiş. Asya'yı çok sevdi çünkü gördü kocaman köpeği, herhalde diyor ben bununla çiftleşirim diyor Faysal. Onun hesabını mı yapıyorsun oğlum? Sakın öyle bir hata yaparsın Faysal. Duydun mu?
Düşman.
Köpek de eşek çiftleşse yavru çıkar mı ki? He?
Denememiz <laughs> lazım diye.
Ama Faysal öyle bir şey mümkün değil. Sakat bırakır maazallah Faysal.
Öldürür abi.
Faysal biraz sıkıntı arkadaşlar. Yakışıklı benim yakışıklı. Sana nerede eş? Sana herkesi düşünüyor. Seni niye düşünmüyoruz biz? Tabii düşünmüyoruz değil. Düşünüyoruz arkadaşlar. Ağır yok diye Faysal babaya bir eş alamadık. İnşallah yarın bir gün alırsak Faysal'ımın...
Omzuna da koydu abi.
Gördün değil mi? Üzülüyor mu yoksa niyeti başka mı onun? Üzüldüğünden değil mi? Garip oğlum benim. Kıyamam ben sana. Baba sana eş ayarlayacak, tamam mı oğlum? Söz veriyorum. Sen canını sıkma. Sen canını sıkma. Sen moralini bozma oğlum, tamam mı paşam? Oy oy Faysal'ımı nasıl seviyorum ben. Oy benim yakışıklı oğlum. Oy benim karizmatik oğlum. Oy benim gözleri güzel, vicdanı güzel, gönlü güzel oğlum benim. Dur. Dur sen de fazla kıvama geldin. Fazla sırnaşma. Fazla sırnaşma Faysal. Gel. Gel gidelim Aslan'ın yanına. Gel Faysal sen de gel. Tanış onunla bir gel. Gel. <laughs> Ulan Faysal. Hazır mıyız arkadaşlar yeni aslanımızı görmeye? Anadolu'nun öz evladını görmeye. Hadi Gökhan. 1, 2, 3. Göster şu aslanım bakayım. Gir yakınına gir. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma bak. Bak çok sert bak. Abi dişi ama erkek merkek dinlemiyor. Dalıyor arkadaşlar. Çok fena bir şey ya. Çok fena bir şey. Çok agresif. İnsanlara karşı bir şey demiyor da köpeklere karşı biraz acayip gider yapıyor. Kızdaki boyu görüyorsunuz. Abi dişi değil bu, maşallah erkek gibi ya. Baksana abi. Oo. Bak. Taysun sen bunu sevmedin mi? Ne Tyson? Sevmedin mi Tyson? Yaramaz Tyson. Sevmedin mi onu? Dur oğlum bir müsaade et geçeyim bakayım. Kızım oğlum bir müsaade et. Tamam tamam gel. Kavga yok gel. Bana dönme lan. Gel buraya. Oo Tyson hemen kuruldu. Aha Ayıcan geliyor. Ayıcan gel bakayım sana yeni kız getirdim gel. Kızım benim. Dur bak ayı da geldi bak. Bak şimdi. Tamam Tyson sakin. Bu kızımız arkadaşlar bize Adana'dan geldi. Hüseyin Sözlü'den. Kızımızı bize gönderdi. Sağ olsun var olsun. Kendisi çok güzel bir kız. Sadece bu kızın bir sıkıntısı var. Kulaklarını biraz kötü kesmişler. Kulakları sırıtıyor arkadaşlar. Çok uzun kesmişler. Bir de bize bunu ek olarak kilo aldırmamız lazım.
Kilo aldıktan sonra iyice boyunu posunu daha çok gösterecek ama çok güzel 10 numara bir Anadolu çoban köpeği. Zaten ben sadece köpekte görünüşe bakmıyorum. Her şey görünüş değil arkadaşlar. Önemli olan bir köpeğin özgüveni, huyu suyu. Çekinmesin abi, sümsük olmasın. Özgüvenli olsun ki yavrular da sert olsun. Anladınız mı? Ayı özgüvenli, bu özgüvenli. Bunlardan deli yavru çıkacak Allah izin verirse. Ama dişi hatta dişi olmasına rağmen ayrı bir özgüvenli ya. Öyle böyle değil yani. Adam diyorum, kadın diyeyim ya da kızımız diyeyim. Kızımız hiç kimseden çekinmiyor. Bak Tyson'a ayı hırlıyor, ayı da ona hırlıyor yalnız. E ben sizi çiftleştireceğim dedim. Nasıl olacak şimdi bu iş oğlum? Abi bunları çıkarsa kapışırlar mı Gökhan? He?
Olmaz ya abi.
Bir şey olmaz mı? Şöyle kızı gel bir yakından çek. Boyu posu geçsin gel. Dur bak onu ben kaldırayım şuraya. Bekle. Asya gel. Asya gel. Bak gel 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 gel. Gel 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 gel. Tam dikel tam. Tam dikel kızım aslanım benim. Görüyorsunuz mu abi boyu şundaki ya? Maşallah deyin yorumlara. Bir nazar değmesin nasıl yeni kızımız arkadaşlar. Sizce ayıyla mı daha güzel eş olur yoksa baronla mı?
Bence mazlumla.
Zaten ayının rengi de normalde biliyorsunuz boz. Fakat uyuzdan sonra iyice sarardı. İyice iyileştikten sonra ayı da buraya dönecek. Bu boz rengiydi eskiden biliyorsunuz. Şu hastalıktan sonra maalesef bir rengi de değişim oldu ama çok boylu poslu abi maşallah. Maşallah. Tamam oğlum sakin ol kızım gel. Asya gel. Asya gel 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 gel. Asya gel. Gel kızım gel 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 gel. Abi hırlıyor lan. İnsanlara bir şey yapmıyordu arkadaşlar. Köpeklere karşı bayağı bir sıkıntı. Heh, boyu gözüktü Asya. Aslanım benim ben. Hazır mısın oğlum? Tyson bak sakın saldırayım deme paşam. Akıllı dur bakayım. Akıllı dur, akıllı dur, akıllı dur, akıllı dur, akıllı dur. Vallahi köpeği de daha tanımıyoruz arkadaşlar Asya'yı. İnşallah sözümüzün kimseyle dalaşmaz abi. Şundaki boya bir bakar mısın ya? Maşallah maşallah maşallah. Ayıdan uzun. Çökecek. Tyson çok yanaşma. Ayıdan bayağı uzun ki bu. Ayıdan bayağı uzunmuş arkadaş. Bahçenin en uzun köpeği bundan sonra bu. Bak. Bu kızımız yaklaşık arkadaşlar 83 veya 85 santim olması lazım omuz boyunun. Ayıyla arasındaki farkı görüyorsunuz abi. Ayıdan bayağı büyük ya. Bak.
Aynen hep yüksekti abi.
Zaten şu an bahçenin en uzunu Tyson'dı. Doğru mu?
Tyson da <laughs> el.
Tyson'ı da geçti. Şu an en uzun kızımız bu. Bak ayıyla yan yana geldiler. Tamam şu an sakin bak. Şu an sakin, sıkıntı yok. Abi çok güzel maşallah maşallah maşallah. Nazar değmesin inşallah. Aslan kızım benim gel. Asya. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Şimdi bu köpekleri niye aldın diyeceksiniz arkadaşlar biliyorsunuz. Artık dedik çiftlik tarzı hem evlatların yavruları olsun sizlere verelim. O tarz bir ticarete gireceğim için artık getirebildiğim kadar yeni köpek getireceğim. Artık planlarımızı değiştirdik biliyorsunuz. Şimdi çok cana sahip çıkıyoruz, bakıyoruz ama bu canlara bakmak da kolay değil yani. O yüzden de artık üretim işine başlayacağım arkadaşlar Allah nasip ederse. Hem evlatlarımıza daha iyi, daha koşullarda bakabilmek için en azından bir yerden ek gelir elde etmemiz lazım. Bu yüzden de bahçeye yeni yeni 10 numara kaliteli evlatlar getireceğim, haberiniz olsun. Ben bu yeni dişi kızımızı çok beğendim. Hem görünüş olarak hem de özgüven olarak tam benim istediğim gibi bir köpek. Çok beğendim ben bunu. İnşallah bahçemizde hayırlı olur arkadaşlar. İsmi de çok güzel, Asya değil mi? Asya ismini ben beğendim vallahi. Sizce nasıl Asya ismi? İsmini değişelim mi sizce kalsın mı?
Kalsın abi, değiştirmeye gerek yok.
Asya.
Asya. Yorumlarda oğlum insanlar karar versin de ha. Bence Asya güzel. He? Bence güzel. Ben beğendim. O zaman şimdi sıra geldi aksiyona mı? He? <laughs> Sıra geldi aksiyona mı arkadaşlar? Gelin bakalım şu Asya kızımızla bir köpeklerin yanından geçelim. Dur kızım sakin paşam gel. Asya gel, Asya, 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 Asya. Şimdi bölgeye yeni geldi ya. Şimdi ilk onu gezdireceğim ben. Birazdan da salacağım arkadaşlar. İlk bir elimize deneyelim köpeklerin orada. En sonunda salarız. Asya gel kızım. Hadi bakalım paşam gel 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 gel. Paşam diyorum artık erkek gibi maşallah. Kızım diyeyim, canım kızım benim, şeker kızım benim. Koş. Gel bakalım. Hades baba uzaktan tutuldu gene arkadaşlar. Şu an siz görmüyorsunuz da ben göreyim. Bir de yanına yanaşak bakayım ne yapacak. Asya gel.
Hades onu erkek zannediyor abi.
Değil mi? <laughs> Hades'in iki katı vallahi. Şaka değil ha. Oo nasıl dikeldi bak. Bak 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 bak. Hades sakin. Yok Hades dişi olduğunu anladı bak. Kestirmeye çalışıyor şu an. Tamam Hades sakin gel kızım gel. Gel kızım gel gel gel. Gel kızım benim gel. Yok Hades anladı dişi olduğunu. Hades bir şey demedi bak. Ama Isabel der. Oo, Allah oğlum her yerimi çamur yaptım be kızım be. Şuna baksana suda dans ediyor Isabel ya. Isabel'e boyu poz hiç fark etmiyor arkadaşlar. Alayına gider. Alayına gider. Gel kızım gel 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 gel. Gel kızım benim bak. Isabel'e baksana abi. Süstüm bile saldırıyor bak. Vay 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 vay. Kızım sakin. Tamam Hades. Süslü bile. Hades baba sakin. Oo Isabel fena kuruldu arkadaşlar. Gel. Gel bakın kızım. Prenses gel. Prensesle tanış bakalım. Bu bahçenin en riskli köpeği kızım. Asya haberin olsun. Ama sen elinden geldiği yanaşma. Ha. Şu anda bunun erkek gibi tepki vermesini beklemeyin. Bir de bölgeye yeni geldi ya, alışması lazım arkadaşlar. Ama bak kuyruk hep dik. Önemli olan bu kuyruk dik olacak. Maraz. Oo. Oo. Ya baksana burama geliyor lan. Tyson baba geliyor. Tyson sakin. Tyson sakin oğlum. Gel bakayım gel. Oo. Maraz çok fena kuruldu abi. Bak Asya saldırıyor şimdi bak. Gel bir de Reyna ile tanış bakayım. Dur Tyson bak çökecek şimdi sana. Tyson hırlıyor abi. Bak diğer kimse ses çıkarmıyor. Tyson'a bu çıkarıyor. Bu çıkarıyor arkadaşlar bak. Oo sakin paşam. Gel bakayım Reyna'nın yanına gel. Reyna dişi ya şimdi. Reyna buna çöker. Ben sana diyeyim. Gel çıtırın yanına gel kızım. Tyson bak şimdi çökecek sana ha. Oo Diablo'ya bak sen. Şşt, dur. Alacak. Gel bakayım Diablo'ya.
Marla Marla kim gelmiş Marla? Diablo ile arasındaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Yok Diablo hiç hırlamadı abi. Marla gel. Marla sevmedi onu dişi ya. Aslan kızım benim. Aslan kızım benim. Bekle sakin sakin sakin. Aferin benim kızım bana. Aferin kızım. Kapı Tyson baba kafamı şişirme dur hele. Dur hele bak lan. Dur hele. Tyson buna kapışır ha. Vallahi kapışır. Dur kraliçem gel. Bir de şu bizim diğerlerinin yanına gidelim. Diğer teşkilatın arkadaşlar. Diğer teşkilat uzaktan havlamaya başladı. Aslanım benim. Tyson çok yanaşma. Tyson sen kaşınıyorsun bak oğlum. Bu diğerleri gibi yapmıyor. Çöker ha. Vallahi çöker oğlum. Tyson bir sakin olun bakalım. Tyson bir iyice koklayıp tanısın da. Vallahi Tyson'ı da geçti lan. <laughs> Vallahi billahi Tyson'ı da geçti.
Götünde kaldı abi.
Ha, gel kızım gel. Gel kızım benim gel gel. Gel. Aslanım benim. Dur Tyson baba. Ayı hiç gelmedi güya. Ayıyı eş aldık da ayı hiç umursamadı bile. Nerede bu ayı be? Gel bakayım Asya. Gel bir diğerlerinin yanına gidelim bakalım kızım gel. İnşallah saldıktan sonra Tyson'la kapışmazlar arkadaşlar da. O biraz tırstırıyor beni. Dişiyi de daha tanımadığım için tam güvenemiyorum. Çöker mi çökmez mi de. Bu Tyson'a dalar ama ben size diyeyim. Oho barona bak hele sen. Baron baba sakin ol bakayım aslanım. Sakin ol bakayım aslanım gel. Gel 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 Asya gel. Oho. Bunların hepsi kırıldı şimdi ben. Gel Asya gel. Barona baksana. Baron bunu seninle de iş yapabilirim oğlum haberin olsun. Ya. Az daha büyü de tamam. Baron az daha büyüdü aslanım. Şimdi değil tamam paşam. Tamam gençler sakin sakin sakin. Burada sadece çökecek barona pusat gibi duruyor ya. Hadi barona geçtik pusat da yapabilir. Tamam Tyson bir sakin olalım ben. Sakin ol aslanım ben. Ben ne olur ne olmaz kapadım arkadaşlar. Çünkü bu dişi saldırıyor abi. Riske girmeyelim diye anladınız mı? Gel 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 gel. Tamam gelin bakayım. Genel olarak tepkiler iyi. Şimdi bir salacağım onu bakalım. Koş kızım. Şimdi takip edelim arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim bakalım kızımızı. Bir koşsun bölgeye alışsın şöyle bir her yere koku bıraksın. Kızana da az kalmış öyle dediler.
Birkaç aya gelir kızana diyor. Anladın mı?
Güzel yavru verdi.
Çok güzel dişi kardeşim, çok güzel. Gel. Asya gel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir bölgeye bir alışsın şöyle abi. Asya koş. Hadi kızım. Koş bakalım. Koş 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 koş. Aferin benim kızıma lan. Aferin benim kızıma lan. Ayı gel ayı. Ayıcan. Ayı gel oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel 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 gel. Aferin benim kızıma. Asya gel. Gel bakayım kızım. Bunu arkadaşlar o tarafa salacağım. Kapının önüne gidiyor. Çıkmak mı istiyor baştan? Ne istiyor anlamadım. Yalnız Tyson'la da iyi uyumlu oldular ha. Aslında bunu Tyson'a çiftleştireceğim. Bak o zaman nasıl bir köpek çıkıyor ortaya. Kangal Arjantin. <laughs> Hey.
Sır olmasa senden beklerim.
Ya da Arjantin çoban köpeği. Değil mi öyle daha uyumlu? Kangal değil ya bu çoban köpeği olduğu için. Dur. Kızım gel bakayım. Gel. Hey hey! Tyson'a çökecek gibi duruyor ya. Bir dakika. Şu an bilerek üstüne gireyim ki çekinmesin diye arkadaşlar. Kaza gelir yoksa. Bastırıyor şimdi Tyson'ı. Erkek bozan diye ben boşa mı diyeyim buna? He? Erkek bozan diye. Tyson buna sesi çıkmadı oğlum.
Tyson bozuldu.
Tyson herkese sesi çıkıyor. Buna niye çıkmadı? Dur kızım salacağım şimdi seni. Gel. Şimdi ben bilerek orada çekmiyorum ki gaza gelmesin, anladın mı? Pitbull gibi değil bu yani. Pitbull gibi olsa hiç öyle salmam veya üstüne gitmem de öyle olmadığı için arkadaşlar o yüzden saldım. Gel bakalım gene diğerlerinin yanına gidiyor. Asya gel. Şimdi ayı geldi arkadaşlar. Dur kayışı bırakayım da. Ayı kendini bağlayacağım sanmasın yoksa hiç gelmez. Ayı gel oğlum gel. Şu ayıyla bir dışarıda rahat rahat tanışsalar da. Ha. Şöyle uzaktan uzaktan bir takip edelim arkadaşlar. Gel kızım gel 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 gel. Asya. Asya gel. Şşt, gel buraya. Hayır. Sanki Asya bağcıdan kaçmaya delik arıyor gibi değil mi Gökhan? Bağcıdan kaçmaya bir arıyor gibi geldi arkadaşlar bana da. Videoda salalım bunu sonradan kapayacağım. Ne olur ne olmaz. Kaçacak bir delik bulur. Sonra onunla uğraşmayalım. Şimdi arkadaşlar Asya'yı tekrardan aldım. Kaçıyor çünkü benden. Gidelim son kez de Şilay'la Mazlum'la Sevda Escobar'la tanıştıralım. Bir de sonra Faysal'la. Ondan sonra geri kafesine koyacağım. Bak şimdi. Ha Keribar da geldi. Oo Keribar'a büyük diyordum ben. Keribar'dan da bayağı büyük bak.
Geliyor saldırıyor. Oo, Escobar da vuruldu. Yaho yaho. Aslan kızım benim. Escobar boş avlama, dur bakayım. Dur bekle. Sevda Sevda. Gel bakayım şu Şila manyağının yanına bir gel gel. Aa Faysal geldi merakımda. Faysal bir şeyden eksik kalır mı? Faysal. Faysal kadar maşallah lan. <laughs> Evet. Tamam Mazlum sakin. Mazlum sakin. Şila köpeği hiç umursamadı, Faysal'a saldırıyor ya bak. Tamam Mazlum baba yeni kızımız yeni. Sakin ol bakayım. Şila akıllı durun. Gel bakayım bir Faysal'ın yanına tekrar. Faysal'ın aklı gitti. Faysal kaçma gel. Faysal baba kaçıyor arkadaşlar. Mazlum da buna saldırıyor lan. Ya bir de koklaşmıyorlar ya. Koklaşmadığı için birbirini tanımadığı için direkt gider yapıyorlar arkadaşlar. Bir koklaşıp tanışmaları lazım. O yüzden yani. Şimdi gelin Asya kızımızı bir kafese koyalım. Tamam mı? Çünkü bölge hafif alıştı sayılır. İnşallah bundan sonra devamlı sağlarız, ona alışır da şimdi koyacağım ben onu. Biraz tereddütteyim çünkü. Az önce Tyson babaya girmeye çalıştı ya. Tyson sürekli ona şu an bak baskını kurmaya çalışıyor, gördün mü? Peşinden ayrılmıyor lan. Hakem oğlum buranın özel güvenliği. Bodyguard'ı Tyson. Tayfun Demirci. <laughs> Aslanım benim gel. Gel Asya gel. Tavuklara bir şey yapar mı acaba bu be?
Deneyelim.
He? Ya tavuklara bir dahaki video deneyeyim. Baktım tavuklarla alışıyor. Tamam mı? Tavukların yanında dursun kardeşim diyor. Gel. Gel gel Asya gel aslanım benim. Gel gel gel. Ya şuna bir bak boya posaya. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Gel gel gel. Aslanım benim. Aslanım yakıştı benim ha. Yine soruyorum. En çok hangisi yakışıyor?
Senin elinden çok Karakurt'a yakıştı.
Cane Corso mı? Rotu bıraktın o zaman.
Karakurt'a Hector Baba çok yakıştı senin.
Yakıştı değil mi? Tamam bir dahakine de onu göstereceğiz. Gel bakayım Asya. Gel kızım benim. Şimdi seni kapıya alalım. Seni bu kafese koyayım. Gel kocanın kafesine. Tamam mı? Şu yandaki kafes biraz sıkıntı arkadaşlar. Çünkü Asya gel. Tabii bu burada kalmayacak şimdi ha. Biz bunların yerini ayarlayacağız. Şimdi geçici olarak buraya koydum arkadaşlar. Çünkü buradan atlarlar, sıkıntıya sokarlar bizi. Arka tarafa Mazlum'la Şilan'ın oraya gene bir kafes açacağız. Oraları gene keseceğiz. O tarafa doğru yer ayarlamamız lazım. Çünkü boylu oldukları için bunlar her yerden atlar abi. Atlamaması için orası iyi. Ona göre bir yolu yordam çizeceğim. Baktım atlama hamlesinde bulundu, orada da bağlayacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. Ne olur olmaz ama bu bence tavuklara saldırmaz. Öyle geliyor bana. Sence?
Bana da öyle geliyor.
Baktım eğer orada anlaşırsa oraya bağlarım direkt. Anladın?
Aynen.
Hem tavuklar orada kalsın, orayı korur.
Ama dün akşamki şeyi yok. Getirdiğimizde bahçeye sokarken herkese şey yapıyordu ya.
Şimdi ama alıştı ya biraz.
Aynen.
Dün akşam daha fenaydı. Arabadan indirdiğimiz gibi arkadaşlar herkes çökmeye çalıştı. Herkes ama yani. O zaman şimdi biraz bölgeye alıştı, biraz herhalde korkuyor, tereddüt içerisinde yeni bir yere geldi.
Bölgeye alışması lazım, özgüven kazanması lazım. Evini bıraktı geldi. Bugün seni de örnek veriyorum alsa bir yere götürsen de ilk bir tanımaya çalışsın etrafı, anladın mı? O yüzden bu da aynı. Birkaç gün sonra bir bölgeye alırsın, sen onu o zaman izle. O zaman izle. Zaten gönlümüzde kavga etmesin kardeşim. Kavga etmesin, uyumlu olsun ki bak hepsini nasıl bir arada salıyoruz onu da salalım yani. Kavga etmesi zaten istemiyorum da. Belki bu alışabilir de Hector gram alışamaz arkadaşlar. Hector gram alışamaz, haberiniz olsun. Onu bir görün siz.
Terminator.
Terminator'ı izleyeceksiniz, göreceksiniz, anlayacaksınız demek istediğimi. Neyse, bugün de yeni evladımız Asya'yı sizlere tanıştırayım dedim. Ben Asya'ya bayıldım arkadaşlar. Bundan sonra o da bizim evladımız. İnşallah bu bahçede hayırlı olur. İnşallah bir sıkıntı yaşatmaz bize. Kavga etmez, dalaşmaz. Herkes de uyumlu olur diye umuyorum. Bir de ona biraz kilo aldırabilmek için iyice şişireceğim onu. Çünkü çok boylu. Arkayı biraz şişirirsek daha çok kendini belli eder. Mesela ayı şimdi boyunu belli etmiyor. Ayı da uzun da zayıf ya. Boyunu tam göstermiyor kardeşim de. Ona göre biraz besledikten sonra iyice kendini belli eder. Tam bir dev olur yani. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.